Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın on beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle e, şey oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi. Daha var bu sefer yanımda, merhaba yazdı. Başladı. Yazalım. Yazacaktım ki niye çıktıysa zaman neyse geldi. Sıkıntı yok, haydi. Bu arada arkadaşlar ben Crow ay çok iyi de yazdım yanlışlıkla. Haydi. Girek yazalım. Girelim. Giriyoruz. Allah girdik. Kazamız mübarek olsun. <laughs> Leon Crow giriyor. Aslında iyi karakterlerle girdik de Leon Crow uygun oluyor mu pek de bilmiyorum. Sesini biraz kısayım arkadaşlar, bayağı bir sesi var. Kısar, kısarken açtım daha demin de. Arkadaşlar daha demin video çekiyorduk. on bir dakikasına Allahu Ekber. Oh, ölmedim. Adam bir tane daha vursaydı var ya gidiyordum herhalde. Oo, herkes A F K mı lan bunda? Herkesi aldık. Tuzak muzak olabilir her şey arkadaşlar. Bunda çok tuzak kuruyorlar. Oy, Dağhan'ı son anda kurtardık aynen. Oradalar. Gidelim oraya. Tamamdır. Şunu alalım. Ve birinciyiz. on beş yük onları toplama, toplamadık ama on beş yük sayıyorum ben. beş yüz yetmiş üç yaptık. İnşallah Crow'u altı yüz de getiririz ya. Öyle çok iyi olur. İki kutu yaptım. Bu arada kutu biriktiriyordum. Ben diğer aynen önceki video on bir dakika olmuştu. Sonra daha olmadı. Çok yenilik diye videoyu kapattık. Daha ham dedi. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bu video daha iyi olacak. Yani gerçekten de bayağı bir yenilmiştik. Daha çok üçüncü olduk ama. Üçüncülükte sıfır alıyorduk da yine dördüncü, beşinci de olduk.
Bunları boş verelim de şimdi biz bunlara bizim yeni girdiğimiz maçlara bakalım. Ben bu arka arada kaldım. Yani çok kötü arada kaldım ben. Bunlar bana gelmezler. Ne dedim ben ya? Biliyorum ben bu oyunu. Geldim geldim. Bir yükümüz var lan, bu ne, biz ikincilik alamayız yani. Ha dur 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 dur, çok iyi maç. Allah cezanızı versin. Öldüm. Sıkıştım ha. Kaktüs olmasaydı kaçardım arkadaşlar. Kaçamadım. Of, bunlar eksikti be. Tamam var ya, yerimizi belli ettim millete daha. Of, dokuz yük var ya, içimizden geçer bizim. Nasıl öldük lan? Oha! Yük toplayamadık ki zaten arkadaşlar. Daha gitti bir yerlere. Ben de onun yanına geldim. Sıkıştık orada, öldürdüler. Bu sefer iyi bir şey yapalım da. Üç yükümüz tamam. Dört iki olduk. Geliyor. Burada adam yok muydu lan? Duralım da. Burada.
Git Leon, hadi bakayım. Lan nasıl ölmedi bu adam lan? Oyun dondu bir an adamı öldüremedik diye. İlk defa ikinci olduk şu an. Bakalım yedi dakika oldu video bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz da siz, ben niye söylüyorsam. Adam varsa sıkıştıralım. İşte bu ya, adam var ya. Sıkıştır daha, sıkıştır şunu. Lan nasıl ya? Üf, adamdan kaçamıyorum ki bir türlü. Alırsın sen onu. Alamadık, alamadık. Dur kaç. Kaç, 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 kaç. Dynamike vardı bir yerde. Ha. Öldün sen Dynamike. Öldü. Dur öleceğim, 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 öleceğim. yedi yüz altmış canım kaldı. Pusalım. Devam, devam, devam. Pusmak yok, bam bam bam. Oo, on bir iki, on bir iki aldık. Aldık, aldık. Helal. Daha orada görünmez olup aldı da. Ben de geldim yardıma, yoksa ölebilirdi. Brock bir anlık zıpladı. Devam ediyoruz. on dört bin sekiz yüz yirmi bir kupa oldum. Bu eski kupama yaklaştım da yine kupa düşeceğim bu sezon. Baya bir karakter kastım arkadaşlar. O yüzden baya bir düşerim. Oğlum sen adam ol lan, sen ne ayak, Allah cezanı versin. Keşke toplamayaydın. Onları alma daha, alma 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 alma. Neyse orada adam vardı, alsın. Alma alma alma, bekle beni, bekle. Ah helal. Al al alma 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 alma, dur ya, bir şey yapamaz Dynamike. Aynen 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 Dynamike. Teşekkürler Dynamike. Öldürdük. Daryl'ı aldık.
Mortis. Tamamdır. Koş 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 koş. Mos. Ay. <laughs> Konuşamadım lan, koşuştum. Şeyden korktum. Oo, Dağ'ın dokuz iki olmuş. Ben beşim daha. Korktum lan. Gel Dağhan, gel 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 gel. Oo. Biz var ya. Lan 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 lan, niye ölüyorum boş boş? Dağhan'ın yanına geleyim de yardıma. Heh. Lan gitme bir gel şuraya ya. Gel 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 gel. Akıllarını alacağız onları. Bekle. Lan alıyordum lan. Nita'yı aldım lan. Nita'yı almıştım ya. Lan ulti atıp atıp durdular var ya. Ultileri olmasaydı kesin alırdık biz onları var ya. Valla şeyimiz de iyi ilerliyor. <laughs> Geri zekalı hiç vuramadı. Oha abi, Daryl nereden çıktı lan? Bu Daryl'lar da var ya, hep ulti atma, çok gıcık oluyorum onlara ya. Spike var. Bo var ileride. Arkadaşlar dün de daha bir tane daha video gelmişti. Onu da izlemeyi unutmayın. O da güzel bir video oldu. Daha dün Leon çıkartmıştı zaten. Şunu da alalım da. Bo'nun iyi şey. Bak ay internet. İnternet. Kaç. Kaç. Öldü. Oh. Vallahi ölmeseydi herhalde ölürdük. Vallahi benimkine bir şey oldu ama. Yürü lan.
Oha, oha. Yok artık. Yok artık. Öldüm. Neyse. on beş yük ne ara yapmışlar onları. Yalnız kurumumuz beş yüz doksan bir oldu. Oo, bayağı iyi oldu. Bitirir, bitiririz herhalde videoyu arkadaşlar. Şimdi bitirmeyi de planlıyordum zaten. Eba işleri var. yirmi bir günde. Ya arkadaşlar şimdi bitirmiyoruz. Ben daha onlara göre hareket ediyorum. Niyeyse bilmiyorum. Ya bir günde bir seviyeyle yirmi rütbe yaptığını şey yaptı arkadaşlar. Oğlum ben de şunu bir yirmi iki rütbenin kupasına geri getireyim. Yani arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.